Evet, basit eşitsizlik konusu için son kez merhaba. Aslında bu bir temel kavramların konusu. Burada basit eşitsizlik ben var ya çok hızlı söylerim. Basit eşitsizlik, basit. Basit eşitsizlik. Ben onu yavaş, ben yapamam. Hızlandırma. Video yavaşladı, yavaşladı çok saçma. Hızlandırmama yeterli bence. Basit eşitsizlik konusu için, basit eşitsizlik konusu için son videodayız. İşaret belirli. Aslında bu işaret belirleme temel kavramlarda var ama işte bu konunun bazı testlerinde oluyor. O yüzden anlatacağım bir bölüm. Artı eksi gibi. Siz artık şunları biliyorsunuz. Yani x sıfırdan küçükse işaret eksi falan, bunları konuşmaya gerek yok. Bunlar ayıp. Bunlar size artık konuşulmaz. Ama böyle kuvvetli durumlar oluyor işaret belirleme sorularında. Şimdi karşının sıfır olduğu durumlarda başka bir örnek veriyorum ben. X üzeri on mesela, işte y üzeri beş var. Sıfırdan büyük. Bu durumlarda işaret belirleme sorusu çözüyorsanız bir özelliğimiz var. Çok zor değil. Kuvveti çift olanlar sonucu pozitif olduğu için sorudan siliyorsunuz. Bakın on çift sayı sildiniz. Tek olan da kuvvetini etkilemez sildiniz. Y sıfırdan büyük kalıyor o zaman. Y sıfırdan büyükse de işareti pozitif diyorsun. Özellik bu kadar. Başka bir şey yok yani. Oradan da sonra yorumluyorsunuz soruyu. Çift olanları tamamen sorudan siliyoruz. Tek olanların kuvvetini siliyoruz. İşaret belirleme sorularında. Her soruda değil. Yani bunu sürekli her soru getirip silmeyin yani. Ondan bahsetmiyoruz. Şimdi buraya bakıyorum bak. Y üzeri dört var, sildik. Küpün de üçünü sildik. Bakın y küp var, sildik. beş ve üç var. Şu kalıyor en son. Şimdi o kalınca da şöyle bir şey ortaya çıkar. Şimdi onu ben yazayım tekrar. X sıfırdan küçük kalmış. Nasıl yorumladığımı anlatayım yani. Y çarpı Z sıfırdan büyük olmuş. Evet, X çarpı Z de sıfırdan büyük olmuş. Doğru mu? Şimdi ben bunu şöyle yorumluyorum arkadaşlar. X sıfırdan küçük kaldıysa X'in işareti eksi olur. X eksi ise eksiyle neyi çarparsam sıfırdan büyük olur? O eksi olur. Eksi ile eksinin çarpımı artı gelir çünkü. Doğru mu? E şimdi Z de eksi ise o zaman Y de eksi olur. Yine eksi ile eksinin çarpımı artı gelir. Bunu da yorum yapacaksınız. Bir yerden bir sayıdan yola çıkarak diğerlerine devam edeceksiniz. İşin mantığı bu. Çok zor bir bölüm. Üçü de eksiymiş. Eksi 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 işimizi yukarıda da yazdım zaten. Daha basitleri var. Kuvvetle verilmeyebilir bu arada. Birinci soru x sıfırdan küçükmüş. X o zaman nasıl bir sayı? Eksi bir sayı. Y'nin işaretini sormuşum. Şık yok burada. X eksi ise y nasıl bir sayı? Y, pardon. X eksi ise o zaman y'nin de eksi olması lazım ki eksi ile eksinin çarpımı artı gelmiş olsun. Y'nin işaretini bulunuz demişim. Y'nin işareti nedir o zaman? Eksidir deriz. Y eksi bir sayıymış. Cevap adında da eksi yazıyor zaten. X ve y'nin işaretini bulunuz demiş. Şimdi buraya bakalım. Bak küpü silebilirsiniz. Tek kuvvet işareti etkileyen bir şey olmadığı için işaret belirleme sorudan silinebilir. Çift kuvvetli de her sayının çift kuvveti pozitif olduğu için onu sorudan tamamen silme hakkınız var. Ne kaldı o zaman? Yukarıda y sıfırdan büyük oldu. Aşağıda da x sıfırdan ne oldu? Küçük kalmış oldu. Yani x eksi y de nasıl bir sayı? Artı bir sayı. X ve y bulun. X eksi y de artı eksi artı işimizi görür. Cevabımız eksi artı şeklinde yazılabilir.
Burada x, y, z'yi sormuşum. Bakın y kare var burada. Çift kuvvet sorudan sileceksiniz. Ne kaldı bak şimdi? X sıfırdan büyük. Evet. X ile z'nin çarpımı sıfırdan küçük. Y çarpı z de sıfırdan büyük oldu. Doğru mu? Tamam. X sıfırdan büyük olduğu için sorunun başında x nasıl bir sayıdır? Pozitif. X pozitif bir sayıysa z de negatif bir sayıdır. Artı ile eksinin çarpımı. Z negatif bir sayıysa da y de eksi bir sayıdır. Anlaşıldı mı burası? Bak z eksi y de eksi eksinin çarpımı artı yapar. Şimdi sırayla yazalım. X artıymış. Evet. Y'miz nerede? Y eksiymiş. Evet. Z'miz Z'miz de eksi. Artı eksi eksi. Nerede var artı eksi eksi? Ceyhan'da var. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorunun cevabı Ceyhan'dır. Dördüncü sorudayız. Y üzeri dördü komple sildim. X küpünü de küpünü sildim. Ne oldu o zaman? X sayısı sıfırdan küçük olmuş oldu. Alt tarafta da X çarpı Z sıfırdan büyük. Mesela ben bu soruda atıyorum Y'nin işaretini bulamam. Bulamam yani, mümkün değil. X nasıl bir sayı o zaman? Eksi bir sayı. X eksi bir sayıysa Z'nin de eksi olması lazım ki eksi eksi ne yapsın? Artı yapmış olsun. X ve Z'nin işareti bulmamız X eksi Z eksi olur. Bu şekilde bulabilirsiniz yani. Zaten iki sayının işareti sorulmaz, şık oluşmuyor. Dört şık oluşuyor. Eksi eksi artı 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 eksi eksi artı. Beş şık oluşmuyor. O yüzden işaret, burada şık koymadık. Yani niye şık koymadık diye sorarsanız yani beş şık oluşmuyor. Yine Y ve Z'yi sormuşum burada da. X kareyi sorudan komple sileceğiz. Yukarıda Y sayısı sıfırdan küçük kalmış oluyor. Aşağıda Y çarpı Z sıfırdan yine küçük kalmış olur. Y'miz burada nasıl bir sayı? Y'miz negatif bir sayı. Ama Y eksi ise Z'nin pozitif olması lazım ki eksi ile artının çarpımı sıfırdan küçük eksi olmuş olsun. Yani bunun sonucu eksi çıkacak. Sıfırdan küçük ya. O zaman Y eksi Z'de ne olması lazım? Artı gelmesi lazım. Eksi artı bizim için cevap olur. Altıncı sorudayız. X, Y, Z'yi sor. Bak X, Y'den işaretleri bulunur. Çünkü dokuz şık oluşuyor orada. Ama X iki sayının işareti ne şık oluşmaz. Z üzeri altı gider. Bu da gider. Karede gider. Ne kaldı yukarıda? X çarpı Z kaldı. Bu neymiş? Sıfırdan büyük. Altta Y kaldı. Sıfırdan küçük. Bir altta X kaldı. Sıfırdan büyük. Şimdi ben bunları yapayım. Şimdi e, X pozitif bir sayı. Doğru mu? Sıfırdan büyük olduğu için. Y sıfırdan küçük negatif bir sayı. X pozitif bir sayıysa Z'nin de pozitif olması lazım ki artı ile artının çarpımı artı çıkmış olsun. Sıfırdan büyük bir ifade çünkü. Şimdi sırayla yazalım. X pozitifmiş. Evet. Y'miz negatifmiş. Evet. Z'miz de Z'miz de pozitifmiş. Artı eksi artı cevap nerede var diye bakarsanız cevabımız D şıkkı çıkmış olur. Yedinci sorudayız. X kareyi silebiliriz. Çift kuvvet Y kareyi silebiliriz. Ne kaldı diye bakarız. X çarpı Y sıfırdan küçük kaldı. Altta Z'miz var, sıfırdan büyük olmuş oldu. Altta X'imiz var, sıfırdan ne oldu? Küçük olmuş oldu. Şimdi yapıyorum.
Ee, Z'miz pozitif bir sayı. Doğru mu? X'imiz negatif bir sayı. X eksi ise Y'miz de artı olması lazım. Eksi ile artının çarpımı eksi gelir çünkü. Doğru mu? Bak Z sıfırdan büyük pozitif. X sıfırdan küçük negatif. Çarpım eksi ile artının çarpımı da eksi gelir. Orada da sıfırdan küçük özelliğini kullanacaksınız. X, Y'den işaretten sormuş. X eksidir. Y artıdır. Z de artıdır. Eksi artı artı işimizi görür. Cevabımız ne gelir yani? beş gelmiş olur. Yedinci soru Bursa'ymış. Bununla bitireceğiz. Şimdi bu sorunun başında ne vermiş? X kare küçük x. Bunu bir önceki adımda çözmüştük. Özel durumlar birinci bölüm. Ne demekti o? X sayısı sıfır ile kaç arasında olacaktı? bir arasında. Doğru mu? X sayısı sıfır ile bir arasında olacak. Y küp çarpı x. Küpü, küpün de kuvvetini sildim. Tek kuvvet. O zaman ne kaldı orada? Y çarpı x sıfırdan büyük olmuş oldu. Doğru mu? Tamam. Şimdi x sıfır ile bir arasındaysa kesin pozitif bir kere. bir bölü iki gibi bir sayı mesela değil mi? Pozitif olması lazım. X pozitifse eğer o zaman burada y'nin de pozitif olması gerekiyor. Doğru mu? X de artı, y de artı olmak zorunda. X ve y'nin işaretlerini bulun demiş. O zaman artı artı bizim işimizi görür. Cevabımız artı artıdır. Bununla şurada da şöyle yapalım. Evet. Ne yaptık? Duygulandınız mı şu anda? Çok duygulanmam <laughs> lazım. Evet, basit eşitsizlik konusunu bitirdik. Dediğim gibi temellerini attık. Bu konuyu daha da geniş tutmamız gerekiyor. Onu ileride yapacağız. Bu konu çok şu anda bu kitap için genişlesek çok doğru olmaz. Mutlak değerde on adım işleyeceğiz. Onu da biraz daha geniş tutmak için ileride başka kitaplara geçeceğiz. Ama bunların temelini burada atalım istiyoruz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi geçmiş olsun. Yeni bölüme geçeceğiz mutlak değere. Siz şu anda beş tane de önünüzde bir, bunun pekişme testi var. beş adet de öğrenme kontrol testi var. Onlara başlayacaksınız. Onları çözün. Checklistinizi yapın. Sonra mutlak değerde yanıma gelin. Evde yalnız kalmayın. Bende kalın. Kitaplarımı fotokopi almayın. Çok emek veriyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.